Bizi bitirdiler. Biz kendi elimizle kendimizi bitirdik daha doğrusu. Yetinemiyoruz, geçinemiyoruz arkadaş. yirmi yıldır anamızı ağlattılar.
Erken seçim yok, zamanında yapılabilir. Millet nasıl başa getirdiyse baştan indirmeyi de bilir. Bunun en büyük örneği İstanbul, Ankara'dır.
Bunlar hiç düzeltemez. Bunlar nasıl gidecek? Komünist bir iktidar gelmedik sürece Türkiye düzelmez.
Bana eski Türkiye'yi versinler, bugün her şeyimi alsınlar. Bu ülkeyi, bu ülkeyi bitirdiler, talan ettiler. Hizbullah liderinin posterini getirmişler, Cumhuriyeti kuran adamın önüne asmışlar. Yazık günah değil mi? Ben dünyanın hiçbir ülkesinde kendisini gibi düşünmeyen hiçbir vatandaşına sürtükler, adiler de, de, duymadım, görmedim. Demokrasi rejimine sahip çıkmamız lazım. Bu ülke hepimizin, bu ülkenin topraklarından beslendik. Ağacının altında gölgelendik. Pınarlarından su içtik. Şimdi pınarlarını dahi çalıyorlar. Pınarlarını dahi kurtaramıyoruz. A K P rejiminin gitmesi gerekiyor. Sorun A K P'nin kendisidir. Sanayide her şeyde yarışsın diyor. Ama bizim ülkemiz Orta Doğu coğrafyasının kıytırık götü poklu ülkelerinin konumuna düştü. Öl, idam safhasına dahi çıkarsalar ben bu ülkede gerçekleri söyleyerek vefa borcum var benim bu ülkeye. Ben bu ülkemi çok seviyorum. Onurum kadar kıymetlidir benim ülkem.
İnsanlar eğer kafeteryalar, tatil yerleri çok doluysa ekonomi iyidir ve trafik var. Ciddi anlamda İstanbul'da trafik var. Eskiden araç var mıydı? Trafik olan bir araç var mıydı? Yoktu. O lüks harcamaya uyum sağlayamadıkları için yoksulluk hissiyatları var. Asla hiç kimse yoksul değil.
Bitti. Kaldı mı sizce? Bizce bitti. Bizi bitirdiler. Biz kendi elimizle kendimizi bitirdik daha doğrusu. Her şeyi bitiren bizim başımızdakiler şu ankiler. Biz emekliyiz bir de. Emekliyle geçinmeye çalışıyoruz, yetinmeye çalışıyoruz, yetinemiyoruz. Yetinemiyoruz, geçinemiyoruz arkadaş. Geldim şuraya bir tane ayakkabı almaya, almadan gidiyorum şu an evime. Bunu düşünsünler bizim başımızdakiler. Acaba biz nerede hata yaptık? yirmi yıldır anamızı ağlattılar.
Peki neden emeklilere gereken değer verilmiyor? Neden doğru düzgün bir zam yapılmıyor?
Önceden emekli olduğun zaman bir ev alabiliyordun. Şu an bir ev alamıyoruz. Bırak ev almayı, geçinemiyoruz. Ekmek alamıyoruz. Benim eşim gidiyor halk ekmeğini halk ekmeği kuyruğunda bekliyor ve koa hastası. Kendim şeker hastasıyım. Yani çalışamıyoruz da, getiremiyoruz da, geçinemiyoruz da. Çocuğum var bir tane. Yani ona yetineyim, yetine, o üniversiteye gidecekti, gönderemiyorum. Gönderemiyorum. Kaldı çocuğum evde şu an. Sağ olsunlar. Başımızdakiler sağ olsun. Tabii ki istiyorum. Bence bir an önce olmalı erken seçim.
Bitirdi. Oy vermeselerdi, ekonomiyi yönetselerdi böyle olmazdı. Değil mi? Şimdi millet çıkacak telefonunu göster diyecek. Göstermeyeyim, saklayayım. Ama borçla harçla alınıyor her şey. Kimse geçinemiyor. Bir emeklinin maaşı on iki bin lira mı? on iki bin lirayla eşi çalışmayan bir emekli amca kirada nasıl geçinecek? Şu amcaya sor, nasıl geçinecek? Geçinemiyorlar. E, onun torunun torbası yok mu? Geçinemiyor. En az bir asgari ücret kadar olması lazım. Asgari ücret de on yedi bin dersen şöyle bir şey, ne kadar arttırırsan arttır alım gücün azalıyor. Hani yurt dışını baz alırsak hani çıktık mı çıkmadık. Gidenlerden duyuyor muyuz? Duyuyoruz. E, bunu alım gücü örnek veriyorum birim olarak baz alırsak Bir birim altılı yumurta bir euro veya bir birim olarak alırsak Türkiye'de bir T L'ye alabiliyor musun? Sakız alamıyorsun. Öyle düşün. Yani ona da artık nasıl çözerler, nasıl yaparlar bilmiyorum. Faiz çıkıyor, dolar çıkıyor. Ben dolarla iş yapıyorum. Karşıdaki müşteriden ben dolarla paramı alamıyorum mesela. Öyle düşünün. T L ile veriyor. Yani yapacak bir şey yok. Mehmet Şimşek çok <laughs> isim vermeyelim. Silivri soğuktur ama şey yapamazlar yani. Düzel iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altıya kim öle kim kala. Kendisinin bir yaşama garantisi yokken iki bin yirmi altı çok uzun bir süre. Ha, pandemi girdi mi girdi. Tüm dünya değişti mi değişti ama yapacak bir şey yok. Yani size şöyle söyleyeyim, bir evlenecek kişinin bir düğün masrafını düşünün. Sadece deprem bölgesindekilere yardım sağlıyor. Sağlasın, evet ihtiyaçları var ama diğer gençleri düşünen yok. Yani baktığınızda.
Erken seçim istiyor musun?
Erken seçim yok, zamanında yapılabilir. Millet nasıl başa getirdiyse baştan indirmeyi de bilir. Bunun en büyük örneği İstanbul, Ankara'dır. Öyle düşünün. Yani millet bunu değiştirebilir.
Yokluk ve yoksulluğu bitirdik diye açıklama yaptı.
Ya ya işte yok, yokluk ve yoksulluk ne olacak işte? Hayat bitmiş işte. Her, dışarı, her şeyi de dışarıda ithal ediyorsun. Görüyorsun çiftçinin hali bellidir. Adam Tokat'ta o altmış ton domatesi getirdi fabrikaya. üç liraya al dedi. Fabrika almadı. seksen kuruş verdi. Adam da altmış tonu getirdi. Vinçle beraber dereye döktü. Ondan sonra bizim halk da diyor ki bak bak millete vermiyor. Pahalı diye vermiyor. Millete dereye döküyor diyor. Bunlar şerefsiz diyor. Bunlar şerefsiz değil. Adam beş liraya mal etmiş o domatesi. Fabrikaya götürüyor. Fabrikaya seksen üç liraya satamıyor. Fabrika seksen kuruş veriyor. Adam nasıl versin? Ben zaten kar etmiyorsam diyor ben sana da kar ettirmem, çöpe döküyor. Ondan sonra insanlarımız kalkıyor ne yapıyor? Çiftçi suçluyor. Niye suçluyorsun ya? Adamı kurtarmıyor. Ha, domates tarlalar değil, karpuz tarlalar, patlıcan tarlalar hepsini adam sürdü ya, sürüyor ya. Adam sürüyor çünkü niye? Keyfi mi sürüyor? Adam beş liraya mal ediyor, sen seksen kuruşa, doksan kuruşa domates al diyor, patlıcan ver diyorsun. E bir kamyon nakliyatı İzmir'den buraya yirmi beş bin lira. Hepsi mazottur. E ne olur? O orada alıyor, getiriyor, burada komisyoncuya veriyor. Komisyoncu da pazarcıya veriyor. E her biri iki lira koysa on lira daha giriyor. Bunlar hiç düzeltemez. Bunlar nasıl gidecek? Komünist bir iktidar gelmedik sürece Türkiye düzelmez. Benim diyeceğim bu kadar.
Erken seçim istiyor musun?
Erken seçim olacak tabii. Çok da geçmiş. Şimdi Merkez Bankası dört yüz seksen milyar para batırmış. Eli memleketinde bir lira Merkez Bankası batırdığı zaman yer yerinde oynar. E bize dört yüz seksen milyar, sekiz yüz seksen bir milyar dolar Merkez Bankası batmış, kimsede çıt sesi yok. S S K dört yüz seksen milyar borç var, kimsede çıt sesi yok. Kılıçdaroğlu döneminde otuz milyon dolar borç vardı. S S K borç ver, açık açık verir, borç yapmaz. Ne yaptılar? Yaygara yaptılar. Şimdi niye yapmıyorlar? Şimdi de çıksınlar, aynısını yapsınlar. Kimsede çıt yok. Dediğim gibi sol komünist bir parti, sol değil. Komünist bir parti iktidara gelmedikçe şu memleket düzelmez.
Hangi yoksulluğu bitirdi? Yokluk, hangi yokluğu bitirdi ki? Bana eski Türkiye'yi versinler, bugün her şeyimi alsınlar. Eskiden altmış liraya ben bir kilo et alıyordum. Şimdi tavuğun kilosu yüz lira, doksan lira. Bir tane ekmek on lira. Bu ülkeyi, bu ülkeyi bitirdiler, talan ettiler. Beraber tay yandaşlarıyla beş tane iş adamı var. Bütün ihaleleri dünya, dünyada, bir Türkiye'deki bütün ihaleleri bu adam alıyor. Yazık günah değil mi bu ülkenin çocuklarının geleceğini çalmaya? Bu ülkenin çocuklarının geleceği çalındı. En düşük araba iki trilyon lira, iki milyon. Bir genç, yirmi yaşındaki bir genç, yirmi beş yaşındaki bir genç yirmi bin lirayla çalışıyor. Asgari ücret bu ülkede on yedi lira. Nasıl alacak? Nasıl bir ev alacak? Eskiden iki yüz elli liraya bir ev alabiliyorduk. Şimdi ne yaptılar ya, bu ülkeyi mahvettiler ya. Yazık oldu bu ülkeye. Mustafa Kemal'in ülkesinde Hizbullah liderinin posterini getirmişler. Cumhuriyeti kuran adamın önüne asmışlar. Yazık günah değil mi? Böyle bir ülke olabilir mi ya? Sen farklı bir düşünceden olabilirsin. Ama bu ülkeyi küllerinden kuran adama o hakareti yapamazsın ya. O bir hakaret değil midir? E bu ülkenin bir sürü insan, milyonlarca insan Mustafa Kemal'in değerlerine, Mustafa Kemal'in demokrasisine, özgürlüklerine, bilimine, teknolojisine inanıyor. Ben ona inanıyorum. Yazık bu ülkeye. Bunlar hak etmiyor. Hak etmiyorlar. Bu ülkeyi yönetmekle hak etmiyorlar. Kalktı Cumhurbaşkanı, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bu ülkenin sürtük dedi ya insanlara. Ben dünyanın hiçbir ülkesinde kendisini gibi düşünmeyen hiçbir vatandaşına sürtükler, adiler de, de, duymadım, görmedim. Trump'tan daha berbat bir adam yok. Amerika devlet başkanlığı yaptı. O bile söylemedi. Yazık değil mi bu ülkeye? Bu ülkenin insanlarına yazık. Bu ülkenin gençlerine yazık. Türkiye Cumhuriyeti dışarıdan baktığın zaman laik demokratik hukuk devleti. Hukuk kalmadı. Dışarıdan giden Orta Doğu coğrafyasından Türkiye'ye baktığın zaman Türkiye eli öpülesi bir ülke. Sebebi bu ülkenin laik demokratik hukuk devleti olmasıdır. Yoksa hiçbir farkı yok. Bakın bir şey duydum. elli yedi tane İslam ülkesi var. yirmi yedi tanesi yirmi yedi tanesi Arap ülkesi. Düşün, bunların içerisinde hangisi Kur'an'a uygun yaşıyor diye bir şey yapmışlar. İsveç, Norveç, Kanada çıkmış. Ne acıdır değil mi? He, yani İsveç, Norveç, Kanada. Bunlar üç ülke çıkmış. Ya böyle adalet yok. Bu ülke yazık, bu ülkemize yazık. Türkiye'yi arar olacağız. Türkiye elden gitmeden Türkiye'nin cumhuriyetine, Türkiye'nin değerlerine, Türkiye'nin demokrasisine, özgürlükçü rejimine, cumhuriyet, demokrasi rejimine sahip çıkmamız lazım. Bu ülke hepimizin, bu ülkenin topraklarından beslendik, ağacının altında gölgelendik, pınarlarından su içtik. Şimdi pınarlarını dahi çalıyorlar, pınarlarını dahi kurtaramıyoruz. Yazık Türkiye'ye.
Erken seçim istiyor musun abi?
Tabii ki gelsin yani bu adam, bunlar gitsin. Yani bunlar gitmeli. Bu ülkede, bu ülkenin düzelmesi için A K P rejiminin gitmesi gerekiyor. Sorun A K P'nin kendisidir. iki yüz zırhlı Mercedes'le camiye gidilir mi? iki yüz zırhlı Mercedes. on sekiz on altı uçağı varmış Cumhurbaşkanımızın. on altı tane uçak. iki tane de helikopter. Yazlık saray, kışlık saray. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz efendim? Mustafa Kemal bile bu ülkeyi küllerinden kuranlar, Fatih Sultan Mehmetlerin köşkleri vardı. Atalarımız orada bak gözüküyor. Adam Cumhurbaşkanımız bin beş yüz odalı odada yaşıyor. Yazık bu ülkenin insanları çalışıyor, didiniyor, ülkem kalkınsın, ülkem dünyayla yarışı, bilimde, teknolojide, sanayide, her şeyde yarışsın diyor. Ama bizim ülkemiz Orta Doğu coğrafyasının kıytırık götü poklu ülkelerinin konumuna düştü. Fen liselerini kapatıyor, matematik liselerini kapatıyor. Farklı şeylere yönlendiriyor toplum çocukları. Kendilerinin çocukları da Oxford'larda okuyorlar. Yazık, yazık bu ülkeye. Acıyorum Türkiye'ye. Benim bu ülkeye bir insan olarak, bir yurttaşı olarak vefa borcum var. Ne vefa borcum var biliyor musun? Beni öl, idam safhasına dahi çıkarsalar ben bu ülkede gerçekleri söyleyerek. Benim başka ülkem yok. Saraylarım, köşklerim, saltanatım, hiçbir şeyim yok. Ben bu ülkenin toprağında ne ekip biçti, ekip biçtim. Ben bunun toprağı, ben bu ülkenin ağacının dibinde gölgelendim. Pınarlarından su içtim. Vefa borcum var benim bu ülkeye. Ben bu ülkemi çok seviyorum. Onurum kadar kıymetlidir benim ülkem. Ve bunlara sahip çıkacağım.
Yoksulluğu ve yoksulluğu bitirdik diye bir açıklama yaptı hükümet.
Abi buna diyecek hiçbir şey bulamıyorum ki. Gelsin görsün o zaman. Böyle açıklama yaptıysa yoksulluğu bilmiyorum. Çık, emekliyim, emekliyim, çalışıyorum.
Emekli miyiz?
on iki bin lira, on üç bin lira para alıyorum kardeşim. on üç bin lirayla yedi bin lira çalışıyorum ki sekiz bin liraya yakın ev kirası veriyorum. Elektrik, doğalgazlar o hiç iyi tam bitiyor. Başka yeme içme yok. Ona da çalışıyorum gerisin geri şoförlük yapıyorum. Açlık sınırının altında tabii ki. on üç bin lira abi. Bırak ben on üç bin lira on bin lira alan var. Yine ben on üç lira alıyorum. on üç bin seksen lira alıyorum. Bunun altında alan da var ta. Gel buyursun ya on üç bin lirayla. Ok gözünü seveyim abi. Böyle bir düzeltici, müzeltici hep böyledir yani kandırmaca hikaye bence ne düzelecek? Nasıl nasıl bir şey düzeltecek? Ne gibi bir şey yapacak? Neyim var? Neyim kaldı? Ne gibi bir şeyim kaldı benim? Kaldı, vergisi kaldı. Geliri bir vergi, sigarası kaldı, mazotu kaldı. Başka bir şey kalmadı ki. Bir başka bir gelir de ki yapacağız de tok. Ne oldu tok? Nasıl alınacak? bin liraya iki bin lira öde. Onun için kardeşim bizim bunun zaten bir duyumlarıma göre de de I M F'nin para alıp da sen bütçeni elli yıl tüketemen, düzeltemen denilen bir ortamdaymışız bunu gerçekten. elli yıl sen tüketemen diye para vermedi. Dini de iyi kaynaklarından da iyi biliyorum. Ankaralıyım. Bir iyi bir bürokrat kişiyi de iyisini biliyorum. Bunu demiş. Yani para istemiş. E yok ki. Bir banka benim gidince bile şeyli soruyor bana. E, gelirimi giderimi. Aynı onun gibi. I M F'de aynı şirket bunu yapmış. Bunu vermemiş. Sen elli yıl düzeltemem bu gidişle. Neyle düzeltecek? Neyimiz kaldı? Tarım mı kaldı? Ne kaldı? Kardeşim onun için hayırlısıyla ben işi bitirdim gidiyorum zaten altmışıma geldi. Gelen nesil düşünsün. Allah onların yardımcısı olsun.
Erken seçim istiyor musun abi?
Tabii mutlaka. Varsa bir şeyler değişsin. yirmi beş yıldır değişmedik bir şey değişsin. Değişsin bir de böyle görelim. Belki bir kaynaklar olur. Belki bir yerler satın alın da gelir olur. İnşallah her şeyin hayırlısı olsun ama hiç gidişat hiç iyi değil. Nasıl yaşadığımızı cebimizdeki paradan anlıyoruz. Nasıl yiyeceğimizi şimdi hanıma dedim ki şuradan bir şeyler yiyelim. E, iki yüz lira en azından diyor. Neye vereceğiz iki yüz lirayı? Acız. Ama hanım da dedi ki iki yüz lira. Doğru. Şimdi eve kadar gidip de peynir zeytin yemeyi düşünüyorum. Ya da yumurta kırayım iki tane ki Ucuza gelir. Yok, geçinemiyorum abi. Allah yardımcımız olsun. Allah bilmiyorum, erken seçim hakikaten bir olsun. Belki iyi bir şeyler olur ya. Onun için Allah emanet kardeşim. Kolaylık gelsin, iyi yayınlarınız olsun.
Yokluğu ve yoksulluğu bitirdik diye bir açıklama yapıldı. Onu soruyorum.
Evet doğru, bitirdiler. Standartları çok yükseltti. İnsanlara baksanıza, kafeler her yer tıklım tıklım dolu. İnsanlar eğer kafeteryalar, tatil yerleri çok doluysa ekonomi iyidir ve trafik var. Ciddi anlamda İstanbul'da trafik var. Ben otuz kırk yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Eskiden araç var mıydı? Trafik olan bir araç var mıydı? Yoktu. Dedikleri doğru. Türkiye ekonomik standartı yükseldi. Halkın da yükseldi. Şu anda halk lüks harcamak istiyor. O lüks harcamaya uyum sağlayamadıkları için yoksulluk hissiyatları var. Asla hiç kimse yoksul değil.
Değerlendiriyorsun.
Ya yok, öyle o riskli bir açıklamaya girer ya. Soruyu bir daha alabilirsek.
Yokluğu ve yoksulluğu bitirdik dediler.
Yani şu an itibariyle öyle bir şey gözlemlenemiyor yani görünmüyor ama hani devlet açıklama yaptıysa da tabii ki biz güveniyoruz yine devletimize. Bekliyoruz yani ısrarla bitmesini bekliyoruz yani.
Neyin bitmesini bekliyoruz?
İşte bu yoksulluğun bitmesini bekliyoruz yani şu an. Değil mi Ahmet?
Öyle. Peki düzelteceğiz iki bin yirmi altıda diyor.
Ya iki bin yirmi üçte düzelecekti ama iki bin yirmi altıya ötelendiyse üç yılda yani e, demek ki iki bin yirmi dokuz iki bin otuzlara doğru gider yani.
Daha da ertelenir diyorsun.
E tabii yani iki bin yirmi üçte yirmi altı olduysa yirmi dokuz otuz falan. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi kaybedilene kadar bu süre ilerler.
Erken seçim ister misin?
Ya erken seçim olsa da şu anda ülkede bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası. Sürekli seçim olsa da yani yine bir şey değişmiyor ülkede çünkü.
Sonuç aynı mı olur seçim
Sonuç aynı yani seçim olsa da sonuç aynı olur. Olmasa da zaten aynı yani. Ki de bir de bu hükümetin bozduğunu düşünülüyor ya zaten bu hükümetin düzeltilmesini bekliyoruz işte.
Düzeltmeden gitmesinler.
Düzeltmeden gitmesin yani. Şimdi enkazı devralmak istemiyor zaten. Muhalefet de enkazı devralmak istemiyor. Gerçi muhalefette hani öyle bir kaygı da yok yani açık konuşmak gerekirse. Yani enkazı devralmak istemediğini kendisi de açıklıyor zaten başkanın. İnşallah düzelir yani.